Selamun aleyküm. Sen yine bir şeyler yazıyorsun amca. Katip gibi adamsın vallahi billahi. Ben burada beş dakika dinleneceğim. Gözünü seveyim ses etme. Çok yoruldum. Oh. Oh. Vallahi çok serin yer burası ha. Sen de iyi yere dükkan açmışsın şerefsizim.
Kalk oradan, yengen yeri sildi yerleri. Hadi bakayım.
Ya ne olacak, yatayım biraz işte.
Hem bak üşütürsün böyle.
Aman.
Kalk. Hadi üzme beni. Ne olur.
Hmm.
Hı?
Oh.
Anlat. Ne bu halin?
İşte uyuyamadım. Bütün gece ses vardı.
Hadi ya. Sonra?
Ayı ayı.
Hı. Nasıl bir ayıydı?
Ya tamam ya.
Oğlum söylesene.
Ya işte siyah beyaz. Büyük bildiğin.
Panda o oğlum.
E, Olabilir. Ya aynı şey değil mi zaten?
Ulan bir pandayla ayıyı ayıramadın ya.
Ne ne var? Yani karanlıktı ve ben göremedim. Bir pandayı bir ayıyla karıştırdım diye mi kızıyorsun bu kadar? Bu ne demek yani?
Panda bembeyaz hayvan. Nasıl ayırt edemedin geceliğin?
Siyahları daha boldu.
Ya sen ne boş bir adamsın.
İmkan vardı da biz mi okumadık? Babama senelerce yalvardım beni okula gönder diye. İlkokuldan terkim böyle. Kaldım ortada.
Lan sen hiç ilkokula gitmedin ki.
Sınıfa almadılar, camdan izledim ben de.
Seni bakkala bile almazlar.
Hep kel kalacaksın.
İki ekmek kap gel.